Ali, beni iyi dinle şimdi. O Miran'ın taranan arabası var ya, onu bulmamız lazım. Ne yapıp edeceksin, o arabayı nereye kaldırdıklarını öğreneceksin. Sonra hemen bana haber et. Ne bulursan haber et bana. Olay çok mühim. Fazla da vaktimiz yok. Anladın? Haydi.
Evimiz.
Evimiz.
Sadece sen ve ben Reyyan. Herkesten, her şeyden uzakta. Sadece sen ve ben.
Hayali bile gitgide uzakta kalırken şimdi buradasın. Buradayız. Çünkü zamanı geldi Reyyan. Belki şimdi sadece bir ev ama sen içeri adımını atınca ruhla dolacak. Anlam kazanacak. Seninle yuva olacak. Burası dayanak olacak bize. Yağmurda sığınağımız, karda manzaramız. İçinde kuracağımız hayat ömrümüze bir hediye olacak. Dertlerin yüzüne sakince kapatacağız kapımızı. Her şey eşiğin arkasında kalacak. Bak göreceksin. Biz bu evde çok mutlu olacağız. Bu kapıyı sen aç. Ben başka bir hayatın mümkün olduğunu seninle öğrendim. Şimdi o hayatın kapısındayız işte.
Böyle göründüğüne bakma. Eşyalar daha tam yerleşmedi. Yarın sabahtan halledecek adamlar. Biraz aceleye geldi her şey ama sen nasıl istersen öyle yaparsın. Tamam mı?
Hı hı.
Demiyorsun bir şey. Beğendin mi evimizi?
Çok güzelmiş.
Senin elinde iyice daha da güzelleşecek. Beraber alışacağız biz olmaya. İçi paramparça olanlar bilirler tamamlanmanın özlemini. Ama artık benim için bu özlem bitti. Sen geldin ya, biz tamam olacağız bu evde. Bu duvarlar bize yük değil, zırh olacak. Bizden başka her şey bu evin dışında kalacak Reyyan. Sana söz verdiğim gibi yeniden yazacağız masalımızı bu evde. Eğer gözünden yaş gelecekse sadece mutluluktan olacak.
Reyyan. Reyyan. Reyyan hadi aç gözlerini. Yok bir şey. Hadi aç gözlerini. Aç. Olmadı bir şey. Yok olmadı bir şey. Tamam. Reyyan iyi misin? Ha? Yerinde bir şey var mı?
Öldürecekler bizi.
Hayır, hayır.
Öldürecekler bizi.
Öldürmeyecekler. Çıkacağız buradan, tamam mı? Sakin ol. Çıkacağız buradan. Çıkacağız.
Çıkamayacağız.
Hayır, çıkacağız.
Çıkamayacağız.
Hiçbir şey olmayacak. Çıkacağız buradan. Tamam, sakin ol sen. Dur burada, dur. Dur.
Sen çıkma. Ya çıkma.
Dur tamam.
İşte böyle Miran Şadoğlu. Sen benim önüme sevdanı koyarsan ben de bu sevdayı intikama dahil ederim demedim mi? Senin kalbini yumuşatan o ateş benim nefretimi körükler, bilemedin mi? Sana kalbini kaya gibi sert tutacaksın dedim. Yüreğinle aklın arasında kalmayacaksın dedim. Kaldın. Ben de Reyyan'ı seninle ailesi arasında bıraktım.
Her şeyden vazgeçerim. Ama Reyyan'dan vazgeçmem.
Ben sadece bu intikam için yaşadım. Şimdi onu senin sevdan yüzünden heba edecek değil.
Ben Gönül Aslan Bey'e dokunmadım.
Azize Hanım, ben Şefik.
Emrettiğiniz gibi Azat Şadoğlu hakkında konuşan her şeyi öğrendi. Kudurmuştan beter saldırmaya geliyor.
Alo.
Azat'la Miran meydanda birbirlerine silah çekti.
Demek meydanda birbirlerine silah çektiler ha?
Bir şey yap, yetiş Azize Hanım.
Kapat sen kapat. Ben gerekeni yapacağım. Alo. Meydanda silahlar çekilmiş. Bu haberi tez vakitte Haşmet Ağa'nın kulağına kaçır Celal. Şadoğullarından Azat'ın gönüle saldırdığını, bizim de namusumuzu temizleyeceğimizi bilsin, üstüne düşen görevi yapsın.
Bu kadına boyun eğeceğime, dökülecek kanıma yas tutmayı yeğlerim. Bu hiç iyi olmadı. Nasıl kızı vereydi iyiydi. Şimdi ne yapacaksın?
Artık bundan sonra iş Nasuha değil Reyyan'a düşüyor. Kendi ayağıyla gelecek.
Peki bundan sonra ne olacak hanımım?
Miran Reyyan'la evlenmeyeceğine göre Azat Şadoğlu ölecek. İncir çekirdeği kadar aklınızla Azize Aslan Bey'le aşık atmaya kalkarsınız ha? Koş bakalım Şehriyar. Koş da tezelden yetiştir Handan Şadoğlu'na işittiklerini. Madem casusluğa kalkıştın, işini hakkıyla yap. Yap ki Reyyan kendi ayağıyla gelsin.
Gidip Nasuh Şadoğlu'yla da konuşacağım. Gerekirse ondan özür dileyeceğim.
Alo. Şimdi kulağını aç, beni iyi dinle. Miran konaktan çıktı. İlk sokakta önünü keseceksin. Pusuya düşüreceksin. Arabayı gören buradan sağ çıkmaz diyecek ama kılına zarar gelmeyecek. Anladın mı?
Canımı tehlikeye atmasaydım Reyyan sana gelir miydi?
Biz yeni hayatımıza kendi evimizde başlayacağız.
Beni emretmişsin hanımım.
Adamlarını hazırla. Miran'la Reyyan yeni evlerine girsinler. Kısa bir süre bekleyin. Sonra evi tarayacaksınız.
Ama ya ölürlerse?
Bu konağa dönecekler. Ya ayaklarıyla ya tabutlarıyla. Ayaklarıyla dönerlerse oyun devam eder. Tabutlarıyla dönerlerse intikamımı Aslan Bey torunum alır. Peki sen? Sevdiğinin canına kastetmeseydim döner miydin evine? Yaptım Miran. Oyunu yeniden kurdum. Sevdanı intikama yoldaş ettim. Reyyan'ı sana, seni de konağa getirdim. Buradasınız işte. Şadoğullarının cehenneme giden yolunu yine Şadoğulları tırnaklarıyla açacak. Cehenneminiz şimdi başlıyor.
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.